Big Five başladığından beri ne katseye ne Manifest hiçbir şey konuşmuyorum. Sadece Big Five konuşuyorum. Böyle bir madi konu bekledim ve nihayet aradığım madi konu geldi Katseye'den. Gelin onu tartışalım. Bildiğiniz üzere katseye üyeleri Hits Radio YouTube kanalına konuk oldular ve bundan sonra yine böyle madilikler, böyle ikonların böyle detay bulup bu konu üzerinde böyle konuşmaları başladı. Hemen bu konu ne konuşmak istiyorum sizlerle de. Lara, Dani ve Yoonchae otururken böyle birbirleriyle temas halinde çok samimi otururken diğer üçlü birbirine resmen böyle temas etmemek için özel bir çaba sarf ediyor gibiydiler. Bunun üzerine de insanlar Sophia ve Manon arasındaki Dream Academy'den beri başlayan bu soğukluğun geçmediğini konuşmaya başladı ve hala birbirlerini sevmediğini düşünüyorlar insanlar. Bunu deli gibi konuşmaya başladılar. Yani kendi fikrimi söylemem gerekirse ben de Sophia ve Manon arasındaki bu soğukluğun hiç geçmediğini düşünüyorum. Böyle hani best friend enerjisi almıyorum. Yani bir esmin değiller, anlatabiliyor muyum? Onun dışında Katseye'in sahnede giydiği kıyafetler eleştiriliyor biliyorsunuz ki ama dünya üzerinde birçok girl band'in ya da kadın e, sanatçının kıyafeti eleştiriliyor zaten son zamanlarda biliyorsunuz. Manifest'in de başına geldi. Blackpink'in son e, kostümleri de eleştirildi zaten, bunu biliyorsunuz. Bunun üzerine Yoonchae'nin yaş muhabbeti geldi her zaman olduğu gibi. Biliyorsunuz ki Yoonchae on yedi yaşında. Bunun üzerine insanlar hani niye Yoonchae'ye küçük diyorsunuz? Megan da on dokuz yaşında, aralarında çok bir fark yok gibisinden böyle bir konuyu açtılar. Bu tartışılmaya başladı sosyal medyada ve Manon en büyükleri, grubun en büyüğü ve yirmi üç yaşında. Sonra da bu tartışılmaya başlandı. İnsanlar Manon'un karakteri gereği aslında grubun en büyüğü ve en olgunu durmadığını, bunu böyle eleştirmeye başladılar. Mano'ya böyle ageism gelmeye başladı. Bu konuları sizlerle, bu madilikleri sizlerle konuşmak istedim. Siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.